Birazdan sana güzel bir sürprizim olacak Rıza.
Ben sürprizlere bayılırım Gülsüm Hanım.
Hadi gel bizimkileri çağıralım.
Hadi inelim aşağı.
Personel. Meral burada.
Evet Rıza, neyin şerefine içelim?
Malların şerefine içelim bence.
Ay, yo yo olmaz, bence ikimizin şerefine içelim.
Aa, bak bu olur.
Hmm. Rıza, burası çok sıcak olmadı mı sence?
Ne?
Bana çok sıcak geldi de. Hadi çıkarsana üstündekini.
Ne?
<laughs> Üstündekini diyorum, çıkarsana.
Ee, ama bir gören olur Gülsüm Hanım.
Bak, ben de senden kıskanır, üzerimden başka birkaç parça şeyi atabilirim belki.
Ama Gülsüm Hanım bak, dur, dur sakin ol Gülsüm Hanım. Ama bir gören olacak ama ya dur Gülsüm Hanım.
Lütfen!
Aa, Gülsüm Hanım.
Ha?
Tamam. Kalk bakalım.
Bana Dinleme Götürün hadi.
Gülsüm Hanım. Her şeyi açıklayabilirim. Gülsüm Hanım ama bak açıklayabilirim.
Mükemmel bir ikili olabilirdik seninle.
ama Bak, bak, Gülsüm Hanım, Sana her şeyi açıklayabilirim Gülsüm Hanım.
Götürün şunu. Götürün.
Gülsüm Hanım açıklama yapabilirim.
<laughs> Ne güzel bir hava bu böyle. Canım dans etmek istiyor. <laughs> Dans etmek istiyor.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş, sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar, aşk bana yalan gelir. Doğrusunu sence kim bilir? Aşk nedir, nerededir? İnanmaktır diyorsan bana, zor gelir, zor gelir. Başrolde çoğu
Memoli hadi.
Başak daha yemeğim bitmedi.
hadi Gel, hadi.
Aman be Başak.
Bir erkek adım adım, dünyanın kanunu besbelli. Söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi. Kim ne derse desin aşk için önce...
Berin Hanımcığım, bu dansı lütfeder misiniz bana?
Kurtuluş yok galiba.
Abla ya, beni yalnız bırakma ne olur.
Berk, oğlum dansa kaldırsana Zeynep ablanı.
Abla, abla niye hatırlatıyorsun
Tamam doydum Bergin teyze.
Sonunda.
Hadi dans edelim bebek.
Nerededir?
İnanmaktır diyorsan bana zor gelir, çok zor gelir. Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım.
Yapma ya! Memoli nereye bakıyorsun? Memoli nereye bakıyorsun?
Cem'e bakıyorum. Yalnız kaldı ya çocuk, yazık.
O kız duraktaki kız mı?
Başak ne diyeceğim? Gidip Cem'le dans etsene biraz.
Ne? Ben yıllardır bu anı bekliyordum.
Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Ne oluyor Zeynep? Ne oluyorsun Berk? Doğru dürüst dans etsene.
Yavaş dedim sana, yavaş dedim.
Berk yapma oğlum, ayıp oluyor.
Dans ediyorum Bergin teyze, bir şey yapmıyorum ki ya.
Aferin Berk, devam et.
Sen önüne baksana.
Kemal'cim, müsaadenizle.
Yavaş.
Aferin, devam et.
Onur duyarım efendim.
Her seferinde canım yanar. Aşk bana.
Komiserim! Komiserim kurtarın beni!
Berk, Berk neler yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun bakayım? Aa, hadi bakayım git masana çabuk, hadi git.
Baş üstüne komiserim.
Önce hoş, sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar. Aşk bana yalan gelir. Her seferinde canım yanar.
Derya Hanım.
Git başımdan. Git başımdan dedim.
Lütfen müsaade edin. Bu konuda konuşmam lazım.
Söyle bakalım öteki soytarı nerede? Aa, yoksa bu yeni bir oyun mu ha?
Bakın ben sizinle tanışmayı çok istiyordum. Oyunu bu yüzden oynadık.
Birincisi, bir daha bana sakın siz deme.
Peki.
İkincisi, eğer bir kadınla tanışmak istiyorsan gider tanışırsın. Böyle oyunlara hiç gerek yok.
Peki.
Üçüncüsü, beni dansa kaldırmak isteyen bir sürü insan olabilir. Bu yüzden elini çabuk tut.
Peki. He? Sen, be, be, benimle dans.
Hadi. Hadi.
Dünyanın kanunu besbelli. Söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi. Kim ne derse desin aşk için. Önce hoş, sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar.
Arka tarafa, mutfak girişine gidiyoruz.
Peki efendim.
Orada sıkı güvenlik olabilir efendim.
O da senin işin artık.
Ha.
Ne güzel dans ediyorsunuz başkomiserim.
Öyle ama bakana kaptırdık Belgin Hanım'ı.
Daha gece uzun başkomiserim. Daha çok dans edeceğiz.
Sen geldikten sonra Memoli çok değişti.
Nasıl yani?
Ne bileyim yani sanki gülmeyi yeniden öğrendi.
Yok komiserim, o benimle dalga geçiyordur. Onun için gülüyordur. Yoksa...
<laughs> Yo, hiç de öyle değil Zeynep. Adın geçtiğinde gülüyor. Bizden hep gizlemeye çalışıyor ama gözlerinin içi gülüyor.
Nasıl yani?
Anlamadın mı Zeynep? <laughs> Bu kadar saf mısın? <laughs> Yok yok, bunun adı başka bir şey.
Ne?
Aşk.
Ne?
Aşk.
Belgin Hanımcığım, efendim bu rüya gibi bir şey biliyor musunuz?
İltifatınıza teşekkürler efendim.
Sayın Bakanım, Belgin Hanım'la biraz da ben dans edebilir miyim acaba?
Memoli.
E, hem de komiser Başak sizinle dans etmek için can atıyor.
Ya.
Değil mi Başakçığım?
Öyle mi? Memnuniyetle.
Memoli, Başak çok kızdı galiba.
Abla nasıl olsa biraz sonra gelir çeker kolumdan benim.
Memoli, bu gece seninle iftihar ettim biliyorsun değil mi?
Sağ ol abla.
Ama, ama en çok da Zeynep duygulandı biliyor musun?
Ne?
Ne? Daha ne kadar gizleyeceğini zannediyorsun?
Neyi abla?
Ah, ikinizde de öyle bir keçi inadı var ki. Oysa...
Oysa ne?
Oysa o kadar güzel bir çift olurdunuz ki.
Çift mi?
Çift ya. Aa, Kemal Bey, birbirimizi nasıl da kaybettik?
Oo, Belgin Hanım, elbette.
Bir şey konuşacağım sizinle, gelir misiniz?
Belgin abla nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsunuz? Dans etmeyecek miyiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.